Arjantinliler kayıt dışı ekonomide yaşamaya alışmışlar. Bankalarla çalışmamaya, sistemle iş yapmamaya alışmışlar. Kendilerince istikrarlı bir sistem oluşturmuşlar. 200 milyar dolarlık kayıt dışı para olduğu tahmin ediliyor Arjantin'de. Yastık altı dolarlar deniyor buna ama bu para aslında yastık altında falan beklemiyor. Sürekli kullanılıyor. Nasıl mı? Cuevas, yani İngilizce'de caves, Türkçe'de mağaralar denilen organizasyonlar kurulmuş. Bunlar Arjantin gibi insanların sisteme güvenmediği bir yerde bankaların yerini, rolünü almış olan merdiven altı organizasyonlar. Bunlar adeta toplum tarafından karanlıkta böyle el yordamıyla kurulmuş bir serbest piyasanın gizli şövalyeleri. Bunların ülke genelinde tüm şehirlerde nakit paraları oradan oraya taşıyan kuryeleri var. Bazı belli sokaklarda, iş anlarında ve özellikle de turistik bölgelerde tırnak içinde torbacıları, yani çalışanları var. İnsanlar öyle gel gel yapıyorlar. Döviz alım satımı yapıyorlar. Yurt dışına para çıkarma veya içeri sokma işlerine